Bağıra çağıra balta savurmak mı? <laughs> Çok yaratıcı. İonya'da hiç sahneye çıkmadığın belli. Gösterilerinde abartıya kaçıyorsun bence. Son perdeyi kavuşamadığın aşkınla sana ayırıyorum. Konuştuğun zaman ilahını değil, bir ahmağın saçmalıklarını duyuyorum. Sahnelemem gereken bir gösteri varken zamanımı senin ilahına harcayamam. Al ruhum senin olsun. <laughs> Yeter ki sus artık. Bu kadar rüküş giyinmeni ilahın mı istedi tatlım? Süsleneceğim diye boya küpün elinde mi geziyorsun? Ahenkten başka bir şey bilmiyorsunuz. Oysa uyumsuzluğun estetiği bambaşka. Sevgili hemşehrim, sayende kültürümüzün ne kadar geri kaldığını bir kez daha anladım. Ben yenilikçiyim, sense geçmişe takılıp kalmışsın. Noxus istilasından ne öğrendik? Bize daha sansasyonel yapımlar gerekiyor. Esiri olduğunuz gelenekler beni hiç bağlamıyor. Bu kadar silahın var ama hiçbirinde estetikten eser yok. Son şarkını aşkınla söyleyeceksin. Hikayende intikam, silahlar ve hortlaklar var. E bir ben yokmuşum. Memleketinizde yaptığım gösterilerin hepsi çok sıkıcıydı. Halkın velvele yapmayı kendini ifade etmek sanıyor. Noxuslular öldürmeyi spor olarak görüyor. Oysa bir sanat. Ne kaba bir milletsiniz. Yürüttüğünüz savaş görkemli bir yapımdı. Ama ruh yoktu, ruh. Babanı hatırlıyorum. Beni sansürleyebileceğini sanmıştı. Son sahneni uzun zamandır planlıyorum. Hem de çok ama çok uzun zamandır. Beni hapsetmelerine yardım ettin. Çalışmalarımı durdurmak istedin. Sanatımı kimse zapt edemez. Baban merhametli biriydi. Ama sadece başarısızlığıyla anılacak. Babanı eserlerinden birine dönüştüremedim. Onun yerini sen alacaksın. Şeytanın bacağını kır. <laughs> Ama dikkat et de kendi bacağın kırılmasın. <laughs> Şahane. Komedi mi yazsam acaba? Bu sevgi dolu notalardan başyapıt çıkaramazsın. Sessizliğin gücünü öğrenmen gerekiyor. Rol çalmayı bırak, seninki anca fon müziği olur. Senin eserlerin unutulacak, benimkilerse zamanın ötesinde.
Sözlerin ne kadar kaba saba, repliklerini bir aptal yazmış olmalı. Ne kadar da boş boğazsın. Bu kadar çirkin bir yaratığa kim kulak asar ki? <laughs> O ne biçim şapka lan? <laughs> Ömründe hiç mi oran diye bir şey duymadın? Sen sormadan söyleyeyim. Evet, kıyafetin seni şişman gösteriyor. Hatta obez. Vaktiyle beni öldürmeye çalışmıştın, değil mi? Hala anlamadın mı? Sanat ölümsüzdür. Gösterimi durdurabileceğini mi sanıyorsun? Hiçbir oyuncu başrolü benden çalamaz. Ustanı hatırlıyorum. Gerçekten hatırlanmaya değer biriydi. Ustanı öldürmekle büyük hata ettin. Onu gösterimde kullanmak istiyordum. Sen gölgelere aitsin. Seyirci karanlığı sevmez.